Herkese merhabalar, mutlu, keyifli akşamlar diliyorum canlar. Bugün günlerden 24 Ekim, hatta 25 Ekim'e kaydık. 25 Ekim güneş tutulmasından bahsedeceğim. <clears throat> Güneş tutulmalarında tabii ki böyle astrolojik bilgilerim çok olmasa da duyduğum kadarıyla enteresan değişim dönüşümler gerçekleşiyor. Bu videomda da sizlerle bu tarz astrolojik olaylarda, alanlarınızda, bedenlerinizde, astrolojik haritalarınızda ortaya çıkan her ne varsa <clears throat> onları kolay atlatmanız açısından, onların alanınızdan, bedeninizden, realitenizden kolaylıkla geçmesine izin vermeniz için sarkacımla sizlere çalışma yapacağım. Tabii ki sizler istediğiniz alanlarda <clears throat> sarkaçla ya da bilinçaltı çalışmalarıyla arınmalar gerçekleştirebilirsiniz. Sesimden dolayı özür diliyorum <laughs> çünkü az önce yaklaşık 3 saatlik muhteşem bir paraya davet çalışma grubunun online canlı Zoom'u vardı. Wow! <laughs> Anlatılmaz, yaşanırdı. Muazzam açılımlar oldu. Paraya dair bakış açılarımız, kendimize dair bakış açılarımız, anlaşmalar, kontratlar, sözleşmeler. Artık adını her ne derseniz deyin. Muazzam açılımlar oldu. Farkındalıklarımızı aldık, kabul ettik, izin verdik ve daha fazla paraya davet olmayı seçtik. Bakalım bu bizim realitemizde neler yaratacak. Evet, hemen şimdi sizlerle de kısa, fazla vaktinizi almadan bu videomda <clears throat> çok özür dilerim sesimden dolayı ben <laughs> yapıyorum ama hemen şimdi şu anda bakalım alanlarımızda, bedenlerimizde, finansal realitemizde, ilişkilerimizde, geçmişimizde ve geleceğimizde bize hizmet etmeyen, bize katkısı olmayan, bizi gerçekten neşeden, kolaylıktan, ihtişamdan alıkoyan tüm enerjilerin arındırılmasını seçelim. 5. boyut ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızı bu alana davet ediyoruz. Ve bu alanda bu videoyu şimdi izleyen ve daha sonra izleyecek olan herkesin alanında <clears throat> kendilerine hizmet etmeyen, bilinç dışı, bilinç karşıtı olan tüm enerjilerin, astrolojik etkilerin arındırılmasını, şifalandırılmasını, temizlendirilmesini rica ediyoruz. Sesimden dolayı çok özür dilerim. <laughs> Biraz böyle çatallı geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? <clears throat> Evet, bugün 24 Ekim <laughs> 2022 tarihinde 25 Ekim'de gerçekleşecek olan güneş tutulmasının haritalarımız üzerinde, doğum haritalarımızın evlerin üzerinde, bedenlerimizin üzerinde, finansal realitemizin üzerinde, ilişkilerimiz üzerinde oluşan tüm negatif etkilerin, katkı olmayan tüm enerjitik durumların Borç realitelerinin, kıtlık bilincinin, değersizlik, yetersizlik bilincinin, <clears throat> bizi gerçek neşeden, ihtişamdan, kolaylıktan alıkoyan, tüm farkındalığımıza izin vermeyen, tüm enerjetik durumların alanlardan, bedenlerden, haritalarımızdan temizlenmesini rica ediyoruz. Haydi bakalım. Bu arada bu sarkaçta eliniz oynuyor, siz mi döndürüyorsunuz diyen güzel yürekli canlara gelsin bu ifademde. <clears throat> Arkadaşlar bu dönerken ister istemez manyetik bir alan oluşturuyor. Ve tabii kolum da havada olduğu için biraz ağırlık olabiliyor. <laughs> Kolum sanki, ellerim sanki hareket ediyormuş gibi görünse de aslında öyle bir şey yok. Evet, tekrardan 5. boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızı bu alana davet ediyorum ve alanlarımızda, bedenlerimizde bu videoyu izleyen, yorumları aldım kabul ettim diyen <clears throat> arkadaşlarım da YouTube kanalıma, Instagram sayfama davet eden, <laughs> kaydeden, tüm can dostlarımıza, kanalıma abone olan tüm can dostlarımızın enerjik alanlarında, finansal realitelerinde, bedenlerinde, ilişkilerinde, parasında oluşan tüm bilinç dışı, bilinç karşıtı enerjilerin <laughs> arındırılmasını, kaldırılmasını, iptal edilmesini rica ediyorum. Talep edilen paraların ortaya çıkmasına engel olan, bedenlerde daha fazla sağlığın, şifanın ortaya çıkmasına engel olan, ilişkilerde daha fazla şükranlığın, sevginin, muhabbetin ortaya çıkmasına engel olan her türlü enerjinin de alanlardan, bedenlerden, ilişkilerin üzerinden, paramızın üzerinden kaldırılmasını, yıkıp yaratımı iptal olunmasını, arındırılmasını rica ediyoruz. Lütfen rica edin, talep edin. Tıpkı şöyle düşün, hani sizler nasıl ki ricayı çok seviyoruz hepimiz insan olarak. Onlar da seviyorlar. Rica edin, davet edin, onlardan katkı talep edin. Onların size katkı ve hediye olmalarına izin verin. Siz onlardan talep etmezseniz onlar gelmeyecekler arkadaşlar. Onlar dedim, 5. boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarımızın <clears throat> yani ilahi rehberlerimiz, baş meleklerimiz, yükselmiş üstadlarımız, ışık ve sevgi dolu varlıklarımız, bilinç varlıkları. Çok enteresan bir video oluyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Ses gide gele gide gele yine de pes etmiyor bu Hatice. Çünkü gerçekten sizlere katkı olmayı seçtim. Lütfen sizler de bana katkı olmayı seçer misiniz? Evet, daha fazla beğeni, daha fazla abonelik, daha fazla sayfaya katılım rica ediyorum. Haydi bakalım. Bundan daha iyi nasıl olur? Oo, süper. Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet. Zaten sarkaç durması gerektiği zaman duruyor arkadaşlar. Buna engel <laughs> olamıyorsunuz. Şu anda arınma gerçekleşiyor. Bu manyetik bir alan. <clears throat> Gerçekten burada olması gereken gerçekleşiyor. Buna inanın, bunu bilin, buna güvenin. Ve sizin alanlarınız nasıl ortaya çıktığını zaten göreceksiniz. Evet, çok güzel akıyor. Enerji çok güzel. Bundan daha iyi nasıl olur? <clears throat> Evet, bu durduğu zaman da diyoruz ki teşekkür ediyorum. Şimdi de evren boşlukları sevmiyor. Bakın hemen sarkaç dönmeye <laughs> başladı. 5. boyut ötesi tüm ruhsal dostlarımızdan boşalan yerle yüce yaratıcımızın koşulsuz sevgisini, şükranlık moleküllerini, bolluk bereketi parayı, servet moleküllerini, zenginliği, sağlığı, şifayı talep ediyoruz, rica ediyoruz. Bunlarla dolmasına izin veriyoruz. Hemen şimdi şu anda alanlarımızda, bedenlerimizde, finansal realitelerimizde neler ortaya çıkması bizi gerçekten onurlandıracak, mutlu edecekse onlar hemen ortaya çıksın. Onlara da izin veririm. Kolaylık, neşe ve ihtişamla ortaya çıksın. Talep ettiğimiz paralar hemen ışık hızında alanımızda, banka hesaplarımızda ortaya çıksın. Talep ettiğimiz ilişkiler, <clears throat> aşk hayatımızda mucizeler. Evet, mucize frekansı çalışsın alanlarda, bedenlerde. Evet. Wow. Çok güzel. Evet, bundan daha iyi nasıl olur? Evet arkadaşlar, bol katkı dolu oldum eminim. Alanlarınızda şifalanmalar gerçekleşti. Sizler de gerçekten hayatınızın sıkışık olduğunu düşündüğünüz alanların şifalanması, değişim, dönüşümü talep ediyorsanız benimle WhatsApp üzerinden 531 560 41 85 iletişime geçin. Bireysel seanslar ve eğitim talepleriniz için de bir araya gelelim. Kasım sonuna kadar da muhteşem <laughs> indirimler yaptım diyorum. Özellikle caz seanslarında. Jean Adrienne arama sisteminde 144 dosyadan oluşan temel bir arınma gerçekleştirdiğimiz online üzerinden seans paketim var arkadaşlar. Arzu ederseniz 3 seansı 750'den yapıyorum. Bilginiz olsun. Bu Kasım sonuna kadar devam ediyor. Talepleriniz olsa da bana 0531 560 41 85'ten iletişime geçmenizi rica ediyorum.
Evet, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum. En çılgın hayalleriniz ötesindeki mucizeler sizleri bulsun, açın kapılarınızı, içeri girsin diyorum. Şimdilik benden bu kadar.